Size merhabalar.
Merhabalar.
Biliyorsunuz ki 30 abone olmamıza çok az kaldı. Bunun kutlama videosunu çekmek istedik. Şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. İçeceği.
İçecek bana yok mu? Bana da ver.
Ben artık şimdi gezmeye gidebiliriz arkadaşlar. Mert de yemeğini yediğine göre artık gezmemize gidebiliriz. Diyeceğim de bu kız kim? Bu kızı arkadaşlar evimden banlamak zorundayım. Çünkü evimize ateş ediyordu. Şimdi çık Mert.
Çıktım.
Kapıyı kilitleyeyim. Bir tane araba alalım. Gezmeye gidelim artık. Evet, o da arkadaş yapayım. Arkadaşlar ne oluyor evimizin içinde?
En mutlu senin bankanı çalabilirler. Çalmış. Fakir.
Neyse ya. Üf, Allah'tan fakirmiş.
Evet.
Bir tane kız da banlandı.
Ya boş ver.
Neyse araba çağırayım ben, gidelim artık. Keyfimizi bozmayalım.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Kutlama yerine gidiyoruz.
Arkadaşlar toplam bizim 400 abonemiz var. 500 abone, 500 şey beğeni olması için 100 kişi beğenmesi gerek videolarımız.
Arkadaşlar 500 abone olduğumuzda da sizlere başka bir oyun oynayacağız sizlerle. Gezelim.
Arkadaşlar bak ben size kötülük ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak ben bir tane video atmıştım short. Bu ne oğlum demiş. Arkadaşlar ben sizi mutlu.
Arkadaşlar biz size kötü örnek olmaya çalışmıyoruz. Sadece popüler olan akımlara ayak uydurmaya çalışıyoruz yani. Neden böyle şeyler söylüyorsunuz anlamıyoruz yani.
Evet ya arkadaşlar bu ne oğlum diyor.
Arabayı park edelim, gel. Arkadaşlar lütfen yorumlara öyle şeyler yazmayalım. <clears throat> Ben gidip o
Sinemaya mı geleceğiz? Aşağıda sinema.
dur. Spor salonu. <laughs> Ya nerede? Ben yapacaktım orada.
Heh, koşuyorum arkadaşlar.
Hani? Üf, neyse ya gel.
Yeşile basacaksın.
Neyse. Arkadaşlar burada bir yer bulduk. Burası neresi? Neyse ya buradan çıkalım.
Gel hadi sinemaya.
Arkadaşlar şimdi sinemaya gideceğiz. Ama okuldakine bekle geliyorum.
Ben girdim. Okuldaki ne mi?
Ben patlamış mısır alacağım.
Bende şey vardı, meyve suyu.
Aldım ben patlamış mısır.
Allah biri
Neredesin? Ha, gel. Şurada. Oh.
Allah.
Arkadaşlar bu filmi izleyeceğiz. Mert'e de patlamış mısırları.
Arkadaşlar buraya bilmeyenler siz bana da ver.
Oh.
Buraya bilmeyenler baksın. Bura çünkü sinemaya çıkıyor.
Neyse arkadaşlar artık kalkalım. Başka yerleri de gezeceğiz. Çünkü gezeceğimiz çok yer var. Gel. Şimdi bir şuradan sinemadan çıkalım. Çıktık. Arkadaşlar şimdi başka bir yere gideceğiz. Oyun salonuna gidelim mi?
Evet gidelim. Çiçeğimi.
Ah. Şuradan arkadaşlar oyun salonuna gidelim.
Arkadaşlar size şarkı çıktı.
Kulübe gidelim. Biraz oyun... Şuradan oyun.
Arkadaşlar ya. Burada
Gelsene.
arkaya bindim. Arkadaşlar burada
Oyun salonuna geldik. Şimdi oyun oynayacağız burada. Ben başladım.
ben şunu oynayayım. Başla. Başladık.
Neyse çok eğlenceliymiş. Birazcık da şunlardan oynayalım. Neyse şimdi kulübe gidelim. Kulüp açık.
Paramız az ya. Ben gidip şuradan kart çekeyim hemen ya.
Bankaya gideceğiz arkadaşlar. Gel. Gel bankaya gidelim.
Geliyor.
Bankadan para çekeceğiz.
Evet.
Banka. Arkadaşlar şimdi bankayı gideceğiz şimdi.
Bankayın yerini bilmiyor mu?
Şuradaydı. Burası.
Hı. Hadi gel.
Bankaya gidelim.
Gel.
Hadi bir dakika. Gelemedim. Burası mıydı banka?
Bilmiyorum. Bura değildi herhalde.
Ben bankanın yerini unuttum. Heh, hatırladım. Arkadaşlar yukarıda ne var acaba? Bir yukarıyı keşfedelim. Yukarının neresi olduğunu bilmiyoruz.
Ha, burası çamaşır.
Kur yıkama yeri.
Evet gel.
Buradan in. Mert sen sür. Ben bilmiyorum bankanın yerini.
Tamam ver.
Sür.
Sen TV nereye gittin oho? Ben biliyordum.
Hadi. Mert bankaya gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atın lütfen. Kulübe Mert. Hayır. İlk baş bankaya gidelim.
Ha, şuraydı banka.
Sonra
Arkadaşlar ya.
kulübe gidelim. İlk baş kulüp.
Ha bak bura.
Ben kulübe gidiyorum Mert.
Bura nereydi ki ben?
Oğlum kulübe gelsene Mert.
Geliyorum.
Kulüp Brock. Aa, burada birkaç kişi daha varmış. Wow. Hazal. Kız arkadaşlar videomuzda göründü ama neyse. <coughs> Dans 11. Arkadaşlar çok mutluyuz. Allah bir saat içinde kapanacak kulüp. O yüzden bayağı. Dans 22 yapacağım. Ay 20'yi.
Ne zaman kapanacak bu kulüp?
Bir saat sonra.
Bir saat sonra.
Ben gidiyorum artık Mert, yeter. Gelin. Şuradan bankaya gidelim.
Banka neresi unuttuk ya.
Hatırladım ben. Gel.
Hatırladım ya. Şey.
Gel gel.
Polisçe.
Gel.
Buradan banka çekiliyor.
Mert gelsene.
Banka çekiliyor.
Kanka arabaya binsene. Çok mutluyuz. Kulüp kapandı.
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Şu, hızlı koşarken şey var. Dur.
Şuradaydı banka.
Aa bak dur. Ben kapatmışım.
Gel.
Aldım. Aa bak bu.
Brookhaven bankaya geldik. Şimdi ben buradan para çekeceğim. Çekiyorum. Hani koyamıyorum.
Koy.
Arkadaşlar ben koyamadım. Mert sen yap. Ben çekemedim.
Dur. Aa para geldi.
Ama geldi benim param.
Çekil.
Aldım.
Ben de yapayım.
Aldım. Ya ben de para.
Dur ben de alayım. Dur.
Neyse ben bizdeki para bana yeter. Şimdi arkadaşlar Mert'le bir okula gezelim.
Aa ben de aldım.
Okula gidelim.
Ben de aldım.
Ben dönelim. Bu arada
Gece oldu ya. Bir son kez yapalım da evimize gidelim. Gece oldu.
arkadaşlar bu gece gezmek için çıktık bugün Brookhaven'da dışarıya. Normalde biz hep Brookhaven'da okulda veya evde oluyoruz. İlk defa bu kadar çok gezdik. Şöyle gel. Gel Mert. Şimdi şu okuldaki yüzme yeri hala açık mı? Orayı merak ettim.
Bakalım.
Değiştirmişler. Şimdi biz burayı yüzme yapalım. Mert'le yüzme yarışı yapalım. Ne dersin Mert?
Hadi yap.
Çık. Dur. Ayarlıyorum.
Yine aynısını yap.
Oğlum, olmuyor ki.
Aynısını yaptın. Aha.
Basketbol oldu. Değil. Heh, hazır.
Aha.
Arkadaşlar şimdi Mert'le Mert şu hızlı koşmayı kullanmak yok ama.
Tamam.
Gel buradan.
Zıplayacağız ya.
Yok yok, zıplama. Zıplama yok.
1 3.
1, 2, başla.
Hızlı yapmak yok.
Yapmadım ki.
Yapmadım ben de. Allah, ben yukarı çıkamıyorum.
Neredesin? Ben kazandım.
Şöyle yaptım ben. 1, 2, 3 başla. Ben kazandım. Ama Mert sen yapıyorsun. Hileci.
Lan bir şey oluyor arkadaşlar. Ben şuradan yapmak istiyorum. Bura çok
Şöyle yüzelim.
Bura.
Bakalım ben kaç saniyede bitireceğim bu yüzme havuzunu. Mert say.
Başladın mı?
Başlıyorum. 1. İlk ben atlayacağım ama. Şöyle yukarı tırman. Hadi Mert başlıyorum. Say. 1, 2, 3. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7.
Hızlı koşmayı yaptın.
Yapmadım.
Sıra ben yapacağım.
Şimdi Mert de.
Say.
1.
Dur lan.
Çıksana.
Say. 1.
2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı anda. Şimdi çıkalım buradan, başka bir yerlere gezelim. Şu yanımızda Milkshake diye bir yer vardı. Brookhaven'da. Bankanın yanında. Bankanın yanındaki yere gideceğiz.
1.
Orada bir milkshake içer eve geçeriz.
Evet ya.
Çünkü çok yorulduk artık. Arkadaşlar çok mutluyuz. Yani ilk defa Starbucks kahve. Mert şuraya mı gidelim? Kıyafet mi alalım ilk milkshake mi içelim?
Kıyafetimiz var.
Ben kıyafet alışverişi yapmam lazım benim. Kıyafetim hiç kalmadı.
O zaman ben gidiyorum bir yere.
İlk bir şey içelim kafe.
Kahve mi?
Starbucks'tan işte.
Geliyorum o zaman.
Ben aldım kahvemi.
Dur. Ben de aldım.
Hadi gel. Dışarı çıkalım artık. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi şuradan kıyafet alalım.
Şu videoyu 40 abone yapalım. 30'a yakınız ama 40.
Bakalım ben şu kıyafetleri alacağım. Alalım. Şuradan.
Aldım ben, mavi aldım.
Bir dakika, bana bir şey oldu.
Ben kırmızı.
Bu ne ya? Arkadaşlar bir dakika, ben karakterimi düzelteceğim. Bana böyle garip bir şey oldu.
Bana da.
Tamam, düzeldim ben.
Arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar üstlerimiz sabah olmuş.
Sabah olmuş ki.
O zaman şöyle artık
Videomuzu.
şöyle gemimize gidip videomuzu kapatalım. Acil gemimize gidelim.
Orada
Videoyu gemimizde kapatalım. Gel Mert. Şimdi arkadaşlar arabayı yok ediyorum. Gel bakalım. Metroda mısın sen? Ne ara? Beni bekle.
ben gittim ki.
Geldim. Ben de geliyorum arkadaşlar. Gemimizde videomuzu bitiriyoruz.
Ben de gel seni bekliyorum.
Biz çok eğlendik çekerken, bir o kadar da mutlu olduk yani. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Oo ya. Çok garip.